GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte on beş Aralık Cuma maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar yedi tane maçla karşınızdayım. Bayağıdır Cuma programı çekmiyorduk. Bunu bir e, Cuma maçlarına bakarken dedim hani bugün artık bir video çekelim. Uzun süredir dediğim gibi e, Cuma bültenini çekmiyorduk. Neden çekmiyorduk? Yani Cuma bülteni böyle en güvendiğin takımların bazen maçları olur. Onları alırsın yatırır. Ne bileyim böyle çok güvendiğin maçlar olur yatırır. Biraz daha böyle Ee, Eyşan gibi <laughs> diyebilirim aslında Cuma karşılaşmaları, böyle güvenirsin güvenirsin seni yarı yolda bırakır ama e, şöyle bir bültene baktım, güzel de karşılaşmalar vardı açıkçası, dedim hani bugün de video çekelim, e, bakalım Cuma programları e, bizim bıraktığımız gibi, çünkü en son Cuma programlarını çekerken gayet de başarılıydık aslında ama e, genel olarak Cuma programlarında ne yapıyoruz? WhatsApp'ta mesela e, iki tane kendimize maç belirliyoruz, onların üzerinden gidiyoruz, ana kombinimizi oradan alıyor, farklı ekstra değerlendirmelere falan girmiyoruz. <clears throat> Bugün dediğim gibi yine video sonunda bir kuponumuz olacak. Perşembe günü iki yüz like'ı görmediğimiz halde yine burada bir video kuponumuz olacak. İsteyenler değerlendirebilir tabii ki de, video sonunda bunu bulabilirsiniz. Hemen video başı hatırlatmalarını da yapayım. E, biliyorsunuz arkadaşlar like ve yorumlar bizim için gerçekten çok önemli. Atacağınız like'lar ve yorumlar bizi farklı arkadaşlara önermekte e, YouTube algoritmasını ön plana çıkartıyor. Atıyorum bugün on beş Aralık Cuma, herhangi bir abimiz E, iddaa oynayacak. GORATİPS kanalının o abinin önüne çıkması için sizin atacağınız like'lar ve yorumlar arkadaşlar çok önemli. Bunları atarsanız çok sevinirim. Ayrıca Mönchengladbach Werder Bremen maçının e, maç sonucu skorunu soruyoruz. Bilen bir arkadaşımıza WhatsApp grubuna dahil edeceğiz diyelim ve e, artık yavaştan da başlayalım. Ha, şunu da dile getireceğim tekrardan. Biliyorsunuz e, bizim bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz var. Bundan bahsedeceğim arkadaşlar size. Neler yaptık bu hafta içinde, hafta sonunda gerçekten de güzel geçti bizim için. Son pazar gününden itibaren güzel paralar tutturduk. Bakıldığında pazar günü işte ne bileyim erken seans mücadelesi kuponunu aldık, ne bileyim alt lig kuponumuz vardı aldık, günün ana kombinini aldık ve pazar günü zaten bu maçları size vermiştim. E, toplamda bir tanesi kaybetti, diğerlerinin hepsi kazandı ve günün kuponu da biliyorsunuz video sonunda veriyoruz. E, o da kazandı. Daha sonra e, pazartesiye bakıldığında o gün bir tane kupon vermiştim ben ve verdiğim kupon zaten Von'un adı Sassuolo karşılaşmasını deplasman bir buçuk altıyla e, Vallecano karşılaşmasını kaybetmezi. E, basketbol kuponumuz vardı Von'un adı. E, bu şekilde güzel bir şekilde pazartesiyi de kapattık. Ondan sonra e, salı günü zaten erken seansta zaten bir haftadır aralıksız basketbol kuponlarım sürekli geliyor. Buradan Murat ve Coşkun'a da eline sağlık. E, sürekli onlar da basketbol kuponlarını Euroleague'dir, N B A'dir. E, onların olmadığı günlerde farklı değerlendirmelerde e, güzel işler çıkartıyorlar. E, basketbol kuponumuz vonladı. Bunun dışında e, seans kuponumuz vonladı.
İşte ilk korner Galatasaray'dır, ne bileyim odur budur. E, çarşamba günü tüm, e, salı günü tüm maçların patlamasına rağmen e, çok güzel şekilde kuponlarımızı aldık. Ev sahibi Napoli karşı, e, Napoli'nin ev sahibi bir buçuk üstüyle Union Berlin karşılaşmasının iki buçuk üstü. Kornerlerimizi size vermiştim. dokuz buçuk üst kornerle Union Berlin dokuz buçuk üst kornerini aldık ve vonladık. Canlarımız da zaten firesiz ilerledi. Daha sonra arkadaşlar ertesi güne bakıldığında yine sağ olsun Coşkun'umuz basketbol kuponunu tutturdu. Ee, daha sonra e, bizim bir yine e, ŞampiyonlarLigi kuponumuz vardı. Deplasman bir buçuk üst City ile iki buçuk üst Leipzig karşılaşmasının kuponunu aldık ve vonladık. E, Mehmet'in zaten şa-, e, şampiyonluk kuponlarını biliyorsunuzdur. Onlar da vonladı. E, maalesef bu şekilde bir kornerimiz vardı. Yine korner kuponu şeklinde. O gelmedi. Bunun dışında arkadaşlar sabah da yine N B A vonuyla uyandık ve e, şimdi Perşembe günkü maçları değerlendireceğiz. Bakalım neler olacak. E, karşınızda şimdi Cuma bülteniyle tekrardan devam edeceğiz. Ee, hani video çekmesek dahi golvar nokta com'da arkadaşlar sürekli yazılarımız oluyor. Bence oraya da takip etmenizi öneririm. Orada da sürekli işte iddaa yazılarımız, ne bileyim farklı editörlerin yazıları falan oluyor. Oraya takip etmenizi öneririm diyorum ve artık başlayalım. Ha şunu da tekrardan unutmadan söyleyeyim. Az önce WhatsApp grubundan bah-, bahsettim. Nasıl gelebilirsiniz buraya? Şurada WhatsApp grup hattı var arkadaşlar. Oradaki numaradan WhatsApp'tan yazarsanız direkt birebir benimle iletişim kuruyorsunuz. E, oradan katılarak arkadaşlar gelebilirsiniz diyorum ve zaten altta kırmızı yazı da var. Oradan da bizimle iletişim kurabilirsiniz. Aynı numara yazıyor diyorum ve başlayalım Schalke e, Fürth karşılaşmasıyla. Ben burada arkadaşlar dediğim gibi çok ekstra analizlerine girmeyeceğim maçların. E, ama açıkçası şunu söyleyeyim. Maçın gollü geçme ihtimali var. Ama açıkçası ben burada golden çok ben kornerine gitmeyi planladım burada. Çünkü güzel korner istatistikleri var ki. Hani Schalke'nin evindeyken yaklaşık on bir nokta seksen korner ortalaması varken e, Fürth'ün de deplasmanda yine böyle on nokta yetmişlerde falan güzel bir korner ortalaması var. Evet maç gollü de geçebilir. Canlısı da güzel olabilir bu karşılaşmanın. Çünkü e, iki takım da evet Fürth'ün bazı maçları çok kısır geçse de bu sezon daha önceki sezonlara nazaran e, iki takımın da özellikle Schalke'nin atacağı ve yiyeceği goller burada e, maçı belirleyebilir. E, çok tempolu bir oyun oynanabilir. Hani burada ekstradan böyle ne bileyim işte K G varlar falan da değerlendirebilir gibi gözüküyor. Ama ana tercihim burada benim dokuz buçuk korner olacaktır. Açılırsa sekiz buçuk üst korner tabii ki de alırsınız. E, Cambuur Jong Ajax e, A Z Alkmaar karşılaşmasında burada zaten hani bunlara çok fazla değinmedik. Hatta bu sezon hiç bültenimize almadık ama e, gollü bir maç bekliyorum. Analizine girmeden çok fazla iki buçuk üst bekliyorum arkadaşlar. Hani burada biraz daha idealleştirmek adına ev sahibi bir buçuk üst gibi tercihleri de alabilirsiniz. Çünkü bence iki buçuk üste giderse ev sahibinin atacağı gollerden yana e, gelecektir bu iki buçuk üst. Dediğim gibi ev sahibi bir buçuk üst alabilirsiniz. Keza aynı şekilde Jong P S V Jong Ajax karşılaşmasında da Ekstra gollü bir karşılaşma bekliyorum. E, iki buçuk üst alınabilir, ideal gibi gözüküyor. Ayrıca üç buçuk üst arkadaşlar e, gene değerlendirebilir gibi gözüküyor. Mesela bu ikisini alıp bir e, bu Cambuur karşılaşmasıyla Jong P S V karşılaşmasıyla bir Hollanda ikinci lig kuponu yapabilirsiniz. Bu tabii ki de seans önerisi şeklinde bir değerlendirme. Mönchengladbach Werder Bremen karşılaşmasında burada gollü bir karşılaşma bekliyorum. Bunu dile getireyim. E, Mönchengladbach'ın özellikle cuma karşılaşmaları biraz daha gollü geçebiliyor. Özellikle hani bilerek mi veriyorlar bilmiyorum artık Mönchengladbach cuma karşılaşmalarını ama e, K G vardansa ben burada açıkçası dediğim gibi iki buçuk üste gitme taraftarıyım. Çünkü bence burada golleri belirleyecek taraf Mönchengladbach olacaktır ve bir anda saçma sapan gol sayıları çıkarsa Werder Bremen oyundan çabuk dağılabilir gibi geliyor bana. Hani evet, oyunun belli bir kısmında çok fazla tutabiliyorlar ama e, dağıldıklarında da tam dağılabilen bir Werder Bremen görüyoruz. Bu yüzden iki buçuk üst mantıklı gibi gözüküyor. Ayrıyetten dediğim gibi iki buçuk üst gelirse ben Mönchengladbach tarafından goller yine gelebileceğini düşünüyorum. Ev sahibi bir buçuk üst burada mantıklı gibi gözüküyor. Yani ilk yarı Mönchengladbach golü, ne bileyim iki buçuk üst birler, biraz daha oran arttırmak adına farklı e, alternatif bahisler de e, burada bahsediyorum. E, bunlar da arkadaşlar gelebilir gibi gözüküyor bu karşılaşmada diyorum ve Genoa Juventus karşılaşmasında zor bir karşılaşma. Yani burada düşündüm, bülten alsam mı almasam mı? E, bir farklı değerlendirme yapacağım. Bu sene bunu hiç değerlendirmemiştim bu bahisi. E, yani kolay bir bahis aslında. Ne söyleyeceğim de e, söyleyince bunun değerlendirdiğini falan diyeceksin ama burada arkadaşlar yani toplam gole bir buçuk üst de yani yaklaşık bir kırklık bir oran açılmış. İlk yarı sıfır beş üstte de bir kırk beşlik bir oran açılmış arkadaşlar. Yani bu iddaa nokta com'da Nesine de bu şekilde. E, iddaa nokta com'da bir kırk beşlik, iddaa e, şeyde Nesine de bir kırklık bir oran açılmış. İlk yarı sıfır beş üstte. Peki neden ilk yarı sıfır beş üst düşünüyorsun diye soracak olursanız e, özellikle şimdi Juventus'un evet evinde oynadığı karşılaşmalarda yüzde kırk gibi ilk yarı sıfır beş üst performans varken deplasmana gittiğinde yüzde yetmiş bir gibi bir e, şey çıkıyor, yüzdelik çıkıyor. Genoa tarafında da yüzde seksen altı ya da seksen bir diye yalan söylemeyeyim. Ya seksen bir ya seksen altı şeklinde hatırlıyorum. E, ilk yarı ev sahibi sıfır beş üst performansı var e, Genoa'nın da. Ben açıkçası yani tabii ki de burada goller yüzde yetmiş birlik kısımdan Juventus'a baktığı için yani yüzde yetmiş beşe yuvarlayabiliriz bunu aslında. yüzde yetmiş beşlik bir istatistikle ilk yarı gol çıkan maçlarında bir takımı iki takımın e, açıkçası burada bu kadar güzel bir oran verilmişken de ben ilk kırk beş dakikaya sığdırarak tek bir gol bekleme taraftarıyım. Bu şekilde değerlendirebilir gibi gözüküyor. İlk yarı sıfır beş üstü arkadaşlar değerlendirebilir bu karşılaşmada. Westerlo Eupen karşılaşmasında maçın herhangi bir takıma üç biri var gibi geliyor bana. Özellikle ben Westerlo tarafından bekliyorum ama gollü bir maç bekliyorum. Bunu dile getireyim arkadaşlar. Burada yine iki buçuk üst e, bu karşılaşmada alınabilir gibi gözüküyor. E, Yani Eupen'de en son ben Genk karşılaşmasında izlemiştim. Çok güzel başladı hatta biliyorsunuz pazar günü o neredeyse full çekeceğimiz gün size e, iki buçuk üst gibi bir seçenekte vermiştim o karşılaşmayı. Eupen çok hızlı başladı o karşılaşmayı, maçı da izledim ama bir anda kırmızı karttan sonra dağıldılar zaten. Hani kırmızı kart görmelerine rağmen yine golü getirdiler ama olmadı. E, ben burada yine e, Westerlo'nun özellikle evinde oynadığı karşılaşmalarda hiç çekingen davranmayan, sürekli pozisyona giren bir Westerlo olduğu için bu maçlarda gollerini çıkartabileceğini düşünüyorum. iki buçuk üst arkadaşlar burada mantıklı gibi gözüküyor bu karşılaşmada diyorum ve Nottingham Forest e, Tottenham karşılaşmasında yani zorlu bir karşılaşma. Özellikle e, Premier Lig'in cuma günü olan karşılaşmaları çok rahat patlatılabiliyor. Başta bunu dile getireyim, kuponuma da ben bu karşılaşmayı koymayacağım. Çünkü Nottingham Forest'ın ne oynayabileceği konusunda birazcık daha tereddütteyim. Ee, burada kornerine mi gitsem diye düşündüm. <clears throat> Yine korner değerlendirebilir gibi gözüküyor. Çünkü Tottenham'ın özellikle deplasman karnesindeki kornerleri çok yüksek. Ama yani bir de Nottingham Forest sonuç olarak sadece Tottenham'a göre bahis almıyoruz. Nottingham Forest'ın gerçekten çok düşük bir e, belki ligin en alt ev sahibi olduğu maçlarda en alt e, şey var, istatistiği var e, Premier Lig'de. Bu yüzden açıkçası ben kornerine de çok girmek taraftar gelmedi. Ondan sonra dedim ki madem Nottingham Forest çok az korner kullanıyor, en azından İbre'yi Tottenham'a doğru e, çevirelim. Çünkü iyi bir defans yapabilecek Nottingham Forest olur. Tottenham da bu defansı açmaya çalışırken bolca korner kullanır düşüncesindeyim. Yani en çok korner burada güzel bir baremden, güzel bir orandan açılırsa ya da ilk kere en çok korner Tottenham şeklinde de çevrilebilir. Dediğim gibi şu anda oranlar açık değil. En çok korner burada Tottenham kullanılabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunun dışında yine gollü bir karşılaşma bekliyorum. iki buçuk üst arkadaşlar. Çünkü Tottenham son maçlarında sürekli izliyoruz. E, atıyor da yiyor abi. Atıyor da yiyor. Nottingham Forest'ta burada ev, ev sahibi olmasına rağmen bir tane gol yazıyorum. Dediğim gibi iki buçuk üst burada değerlendirebilir gibi gözüküyor. Monaco Lyon karşılaşmasında yani bu Lyon ne yapacağız bilmiyorum. Senelerin Lyon'unu herhalde bu sezon hep birlikte kümeye göndereceğiz. Son karşılaşmasında artık bir patladılar. Ev sahibi oldu maçta. Toulouse'u üç sıfır yendiler ama şimdi Monaco karşılaşmasında çok zorlu bir karşılaşmaya çıkacaklar. Monaco gerçekten çok iyi oynuyor. Evet burada Golovin bir hani e, açıkçası olmayacak karşılaşmada hani Monaco'nun bağlantısını sağlayan önemli oyunculardan bir tanesi ama bu kadar kötü Lyon'a karşı en azından ben Monaco'dan yine iki tane gol bekliyorum arkadaşlar. Ev sahibi bir buçuk üst burada değerlendirebilir gibi gözüküyor. Gecenin son karşılaşması Osasuna Vallecano karşılaşmasında burada biraz yüksek orana gidelim dedim. Ben arkadaşlar iki üç gol bekliyorum burada. Hani bununla paralel mesela bir buçuk üstün toplam bir buçuk üstün e, yaklaşık bir otuz sekizlik bir oranı var. İsteyenler direkt bunu da alabilir. Biraz daha orana kaçmak isteyenler burada iki üç gol alabilir. Tam böyle bir birlik bir senaryo bekliyorum bu karşılaşmada. Tabii ki de en ideal olarak dediğim gibi bir buçuk üst toplam bir buçuk üst almak en mantıklısı gibi gözüküyor arkadaşlar diyorum ve e, günün kuponunu göstererek yavaştan e, kapatıyorum. Bu tarz günün kuponlarını gelmesini istiyorsanız video arkadaşlar iki yüz like ve üstü gelirse cumartesi günü yine sizinle birlikte günün kuponu gelecek. E, bu şekilde bakabilirsiniz. E, hani bunlar dışında da dediğim gibi WhatsApp grubunda arkadaşlar olacak. Hemen WhatsApp grubunda da şuradaki WhatsApp grup hattından, e, oradaki numaradan ulaşabilirsiniz. Günün kuponu arkadaşlar bu şekilde. Hani şöyle dediğim gibi e, normalde Mönchengladbach karşılaşması toplam gol iki buçuk üst almıştım. iki oranın altı kaldı birazcık. Ee, iki oranın altı kaldığı için burada ev sahibi bir buçuk üst aldım ama hani sizi kurtarıyorsa iki maça da iki buçuk üst almak daha mantıklı gibi gözüküyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyorum ve yavaştan da arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.